İyi günler. Ben Doktor Fırat Yağmurlu, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere çocuklarda sık karşılaşılan ortopedik problemlerle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Ortopedi kelime kökeni itibarıyla orto ve pedos'tan, Yunanca düzgün çocuk kelimelerinin birleşmesinden oluşur. Her ne kadar bugün kas iskelet sistemimizin tüm problemleriyle ilgilenen bir branş olduysa da ortopedinin çıkış noktası özellikle çocuklarda görülen rahatsızlıklardır. Pediatrik ortopedi bugün son derece gelişmiş ve ortopedinin ayrı bir branşı haline gelmiş bir bölümdür. Çocuklar ortopedi polikliniklerinde sıklıkla takip ettiğimiz, problemleriyle sıklıkla ilgilendiğimiz bir grubu oluşturuyorlar. Ben bugün sizlere özellikle bu konuda kalça çıkıklığından, çarpık ayaktan ve basış bozukluklarından bahsetmek istiyorum. Bizim en sıklıkla polikliniklerimizde gördüğümüz travma dışı hastalıklar bunlar. Doğuştan kalça çıkığı ya da bizim artık yeni tabiriyle gelişimsel kalça displazisi dediğimiz rahatsızlık, kalça ekleminin çocukta stabilitesinin bozuk olması kaynaklı kalça yuvasının ve kalçaya uyan uyluk kemiğinin başındaki topuzun doğru yerleşiminin sağlanamaması ve gelişimlerinin sağlanamaması ile ilgili bir rahatsızlık oluyor. Bu rahatsızlık aslında erken tanındığı ölçüde hızlı ve eziyetsiz bir şekilde tedavi edilebilen bir rahatsızlık. Son yıllarda ülkemizde yaygınlaşan kalça ultrasonografisiyle tarama programları bizim bu rahatsızlığı erken dönemde tanıyabilmemize ve ameliyatsız iyileştirebilmemize olanak sağlıyor. Özellikle yeni doğan çocukların ilk iki ay içinde kalça ultrasonografilerinin yapılması ve kalça displazilerinin olup olmadığının saptanması bizim bu konudaki tedavideki en önemli kazancımız. Eğer çocukta erken dönemde kalça displazisi yakalayabilirsek biz bu rahatsızlığı Pavlik bandajı dediğimiz bir bandajla dört beş ay içinde rahatlıkla tedavi edebiliyoruz. Bu hastalarımızda ameliyata da gerek kalmıyor. Bizim için asıl sıkıntı yaratan bölüm Pavlik bandajı ile yerine girmeyen teratolojik kalça dediğimiz kalça grubu ve bize geç gelen hastalar. Bu hastalarda öncelikle kapalı redüksiyon dediğimiz genel anestezi altında kalçayı yerine koyarak ve bir alçı uygulamasıyla hastaları takip ediyoruz ve kalçanın normal gelişimini sağlamaya çalışıyoruz.
Kalça çıkıklığında tedavinin ana eksenini kalça ekleminin uyumu oluşturuyor. Uyumlu bir kalça eklemi sağlayabilmek için öncelikle kapalı redüksiyonu, daha sonra açık redüksiyon dediğimiz cerrahi bir prosedürle kalçanın yerine konmasını, eğer bütün bunlarda başarılı olunamadıysa da on sekiz aylıktan sonra bir takım kemik ameliyatlarını yapıyoruz. Kalça çıkıklığı teşhisi konmuş, kalça displazisi konmuş bir hasta tedavi edilse bile erişkinliğe kadar takip edilmesi gereken bir hasta grubunu oluşturur. E, erişkinliğe kadar takip ettiğimiz bu hastalarda yine altını çizmek istiyorum, erken dönem tedaviler son derece başarılıdır. Çarpık ayak bizim bir başka sık gördüğümüz anomali. E, çarpık ayak doğumdan hemen sonrasında zaten ailenin ve doktorların dikkatini çeken bir rahatsızlık. Çarpık ayak hastalarında uzun yıllar ağır ameliyatlarla düzeltmeler yapıldıktan sonra yaklaşık yirmi yıldır e, Ponseti yöntemi dediğimiz ameliyatsız yöntemle bir tedavi uygulamaya başladık. Bu yöntemde çocuğun ayağını düzeltici alçılarla, düzeltici seri alçılarla düzeltiyoruz ve ameliyatsız bir şekilde yere düzgün basan, rahat ayakkabı giyen, e, kuvveti yerinde olan bir ayak haline çevirebiliyoruz. Bu vakalarda da ne kadar erken tedaviye başlanırsa o kadar önemli. Biz tercihen köbe-, çocuğun göbeği bile düşmeden ilk alçısını yapmayı istiyoruz. Alçılar haftalık aralıklarla değiştiriliyor ve sağlam bir ayak elde edilene kadar bu devam ediyor. Sağlam bir ayak devam elde edildikten sonra da yaklaşık bir, bir buçuk sene geceleri takılan bir cihazla e, bu ayakları düzgün durumda tutmaya devam ediyoruz. Burada ayrımı önemli olan bir e, hastalık, özellikle rahim içinde, dar rahim içinde ayak sıkıştığı zaman e, anneler babalar görüyorlar ayakların doğru pozisyonda olmadığını, bize getiriyorlar. Bunlardan bir kısmı bizim çarpık ayak sınıflamamıza girmiyor. Bu durumlarda da biz basit egzersizler vererek birkaç hafta içinde o ayağın düzelmesini sağlayabiliyoruz. Çarpık ayak erken tanınması, tedavisine erken başlanması gereken bir başka çocukluk çağı hastalığı. Çocuklarda basış bozuklukları ve düz tabanlık e, pediatrik ortopedi polikliniklerinin en önemli, en önemli yoğunluğunu oluşturan e, vakalardan bazıları.
Ee, burada akılda tutmamız gereken temel konu e, çocukların çoğunun yaklaşık dört yaşına kadar düz taban görünümlü olmasıdır. Bunun sebebi çocukların bağlarının, ayak bağlarının gevşek olması, kaslarının kuvvetli olmaması ve ayak tabanındaki yağ yastıkçığının da büyüklere göre daha şişkin bulunmasıdır. Ee, bizim burada baktığımız, kontrol ettiğimiz şey çocuğun ayağının esnek olup olmamasıdır. Çocuk ayağının esnek olduğunu gördüğümüz zaman bizim içimiz rahat ediyor. O zaman bu çocuklarda herhangi bir tedaviye ihtiyaç duymuyoruz. Esnek düz tabanlık tedavisinde kullanılan e, tabanlıkların, ortopedik ayakkabılarının herhangi bir düzeltici etkisi olmadığını bugün biliyoruz. Düz taban, esnek düz tabanlık genellikle e, yaşla beraber düzelen bir durum. Yaşla beraber düzelmediği durumlarda da e, fonksiyonel bir bozukluk yapmayan bir durum. Biz operatif tedaviyi sadece esnek olmayan sert düz tabanlıklarda veya çok ileri seviyedeki esnek düz tabanlıklarda kullanıyoruz. Düz tabanlık şüphesi olan çocukların bir çocuk ortopedisi tarafından muayene edilerek ayaklarında gerçekten bir problem olup olmadığının anlaşılması erken dönemde müdahale açısından gerçekten önem taşıyor. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.